Çiftçiye maliyetine, balıkçıya maliyetine mazot vereceğim dedi. Tamam, gariban balıkçıya versin. O da benim gibi bir, bir gariban. Ama tut sen hava şirketlerine ver, gemicilere ver. E vay efendim dünyayla rekabet edemiyor. E senin çiftçin Avrupa'yla rekabet yapabiliyor mu? Yapamıyor. Ben de bir AK Partiliyim.
Yapamıyor da e, Afrika'da domates ekiyor şu anda Sudan'da.
Ben de saklamayın, bir AK Partiliyim.
Arazi
Ama memnun değilsin.
Ha, şahsiyetimi de
kiralamış domates ekiyorlar.
Tabii.
görsünler.
Memnun değilsin.
Memnun değilim bu şeyden. Diğer yerlerine bir şey diyemem.
Bak şimdi diyor ki
Ama bu çiftçi konusunda ben çok şikayetçiyim. Keşke sizin gibi onlar da böyle bir yakalayabilsem. O milletvekilleri sadece seçimden seçime gelmeseler. Ama ne yapayım, Tayyipçiyim. Ha memnun musun değilim. Bu şekilde bu çiftçi perişan perişan. Çiftçi olmadım Türkiye'miz olmaz olmaz. Ben şu an kaba piyasa iki lira okuyor. iki liraya veremiyorum. Bak az önce arkadaşımız ne dedi? Arkadaşım malı bir liraya gitmiş. Belki benim malım elli kuruşa gidecek, belki bir liraya gidecek. Yani iki liraya versem kendini amorti eder. Çiftçi borçlu, çiftçi her şeye mahkum. Çiftçi bitti mi Türkiye'nin bel kemiği kırılır. Doğru mu?
Haklısınız.
biz bunları söylüyoruz.
Ne yapalım?
Onlar da diyor ki siz söylemeyin diyor ki onlar diyor her şey gülistan.
Siz de bunu gerekli şekilde az önce abimizin dediği gibi orada mecliste müdahale yapıyorsunuz.
Ya
Sağ olun.
yapacağız.
Gereken de daha fazla yapacağınıza da inanıyorum. Yani bu ülke hepimizin ülkesi.
Elbet, elbet.
Bu gemi batarsa hepimiz batacağız.
Ya ama çiftçi ayakta kalmazsa ülke batar. Bu kesin yani. Bir gıda güvenliği.
Çiftçi benim gözümde Türkiye'nin bel kemiği. En azından benim gözümde yani.
Bir de bu pandemiyle beraber bütün dünya herkes gıdaya, çiftçiye, köylere önem veriyor, destek oluyor. İnsanlar diyor ki gelecekte açlıkla karşı karşıya kalacağız.
Bak az önce arkadaşımız ne dedi? altmış tane çiftçi kayıt belgesi varmış. Kaç lira?
bin iki yüz.
Bak bu gübreyle mazot ha bin iki yüz lira.
Destek.
Evet.
altmış dönüm için.
Sen hiç verme. Ben zaten almıyorum.
At.
Yatırsın bankaya geri gitsin. İstemiyorum.
bin iki yüz lira.
Evet bin iki yüz lira.
Hepsi o kadar.
Hepsi bir yıllık.
altmış, altmış dönüm için.
altmış dönüm Ç K S'm var benim. Sera. Ne la büyük.
Yani çiftçi kayıt sistemine
Ben çiftçiyim. Yani ne mazot ne de ha işte bakın görün mallar bu hep duruyor.
Sen ne üretiyorsun?
Satılmıyor. Ben kabak, patlıcan her şey getiriyorum.
Sen kabak mı?
Sabah.
Satılmıyor.
Ne yaptın sen?
Satamıyor.
Satamıyor, satmak için bekliyor.
Bir kuruşa kabak kurtarır mı?
Nasıl şimdi getirdin satamıyor musun?
Maliyetin ne kadar kabakta? Maliyeti kaç?
Ya bir laylonun kilosu yirmi iki milyon olmuş.
Yok kaç, kaça mal ediyorsun kabağın kilosu?
O da peşin. Ya hesap edemem ki. Yok zaten
İki, iki buçuk liradan aşağı bizi
iki
bataklıkta ya.
kurtarmaz.
liradan, iki liradan aşağısı kurtarılmaz.
İki lira belki amorti yapmaz.
Kim? iki lira da iki lira bize bir lira kalmaz.
Kaça veriyorsun?
Maalesef bekliyor işte,
Kalmaz.
Kalmaz tabii.
En az üç, üç buçuk olması lazım.
seksen kuruş mu olur, bir lira mı olur?
Tabii her şey pahalı.
Ha piyasa iki lira.
Gübre iki misil oldu, laylon iki misil, işçi iki misil.
Ama piyasa okunduğu fiyata satamıyoruz.
Siz şimdi getirseniz iki liraya mı satacaksınız kabağı?
Ne? Satamıyoruz işte kabak.
Piyasası iki lira da iki liraya satamıyor.
Araba dolu.
Bugün kabağı, bugün kabağı satıldı, onun bir liraya satıldı. bir liraya.
Ama şimdi arkadaş diyor ki seksen kuruşa da gitti.
seksen kuruşa mı gidecek, bir liraya mı gidecek?
Duruyor da.
Piyasası iki lira.
E kökü zarar. Kökü zarar.
iki liraya amorti yapmaz bizi, zor yapar.
Tohum İsrail.